Ay bu...
Oh, abla çok tatlısın.
Sen de çok tatlısın kardeşim.
Abla hadi gel yemeğimizi yiyelim.
Ben yedim kardeşim, ben birazcık televizyon izleyeceğim.
Ben de iPad'ime bakacağım.
Bak bakalım. Ay kardeşim, ben birazcık televizyon izleyeceğim.
Vallahi Soya birazcık uyuyacak. Ben de tabletime bakacağım.
Bak bakalım kardeşim.
P K X'de oynamak çok zevkli. Karakterimi beşinci seviye yaptım. Artık P K X'de takas yapabilirim. Oh, çok sıkıldım ya. Birazcık Aryasal X D ve Aryasal T V'ye bakayım. <gasps> Ben Aryasal X D ve Aryasal T V'ye abone olmamışım. Yakında kreatör olacaklarmış. Hemen o kreatör olunca çekiliş yapacaklarmış. Hemen olmam lazım abone. Tabii Aryasal T V'yi de unutmayın. <laughs> Abla.
Efendim kardeşim.
Ne yapıyorsun?
İyi kardeşim, dans ediyorum.
Ben de geleceğim.
Hadi gel bakalım.
Ee, e, Hello,
Parti odasında.
Hello Kitty dansı. Vıdı vıdı. Vıdı vıdı.
Kardeşim biraz geç oldu. Hadi gel artık uyuyalım.
Tamam. Soyayı alıyorum.
Tamam. Kardeşim ben bugün alt katta yatacağım. Kendine dikkat et yukarıda.
Tamam.
İki yatak, iki, iki yatakta da yap, yatabilirsin.
Tamam.
Ay evet kardeşim uyudu. Birazcık tabletime bakacağım. Ben ondan daha geç uyuyabilirim sonuçta. Tabii bir yarım saat falan. Biraz tabletime bakayım. Birazcık P K X'de oynayayım. Ay Aryasal X D'nin videolarına bakayım. Vallahi çok güzel video çekiyorlar ya. Bakmazsam olmaz tabii. Ay artık uyuyayım ya. İki saattir Aryasal X D'nin videolarına bakıyorum. Artık uyumalıyım. Saat çok geç oldu.
Tuvalete gitmem lazım. Selam abla.
Kardeşim senin bu saatte burada ne işin var?
Abla tuvalete gideceğim.
Tamam kardeşim hızlı ol yoksa uykun kaçabilir. Çünkü yarın seni okula götüreceğim.
İyi, tamamdır.
Ay ellerimi de yıkadım evet.
Soyacım gel başıcım gel.
Benim uykum kaçtı ya. Ne yapsam? En iyisi biraz Aryasal X D'yi izleyeyim. Ay dur birazcık da Aryasal T V izleyeyim bari. <gasps> İnanmıyorum ben bu iki kanalda abone olmamış mıyım ya? Hemen olmalıyım. <gasps> Çirkin çekilişime hem de hemen oluyorum. Hem de binek boto hem de binek pumps. Keşke hep hepsini çekilişini ben kazanabilsem.
Ama olsun. Yine de creator olmaları için abone olmalıyım. Çok uykum geldi. En iyisi uyuyayım. Aa, ben Aryasal T V'ye de abone değilmişim. Hemen olayım. Heh, oldum. Vallahi Aryasal X D'deki Arya çok becerikli. Vallahi gerçekten çok güzel kız.
Oo, birazcık tablete bakmak. <gasps> Ay bu Berra.
Nereden geliyor ya?
Ay bu Berra'nın kombinini ben çok seviyorum ya. Çok güzel. Aa.
Kardeşim ne yapıyorsun sen? Kardeşim uyu. Bak uyumazsan soyayı elinden alırım. Ay ben de burada uyuyayım ya gelmişken. Kardeşim.
Evet.
Telefonundan çık. Yoksa soyayı elinden alırım.
Of tamam be, çok disiplinlisin abla.
Sıt. Kardeşim uyu hemen.
Of tamam.
Sabah olursa yoksa seni bir sürprizim var, onu sana vermem. Vermem.
Tamam.
Yarın sana sürprizim var, hadi uyu.
Tamam.
Ay sabah olmuş. Kardeşim hadi uyan artık, sabah oldu.
Tamam. Ne?
Okul formanı giy, bugün seni okula ben bırakacağım.
Tamam. Abla.
Efendim.
Ben saçım dalgalıyken çok seviyorum. Bugün öyle kalabilir mi? Toplamazsak.
Ama kardeşim bir şeyler hazırlamam lazım. Evet. Kardeşim hadi gel, ben senin tostunu hazırladım.
Tamam abla. Daha yirmi dakika. Abla birazcık tablete de bakabilir miyim zamanımız yetişirse?
Bak kardeşim. Ne izleyeceksin?
Aryasal X D ve Aryasal T V'yi izleyeceğim.
Ah kardeşim gerçekten çok seviyorsun.
Sen sevmiyor musun?
Kardeşim seviyorum.
Oh, tamam o zaman sık.
Kardeşim, kardeşim dünkü videoyu izledim mi? Binek Boto ve Binek Pams çekilişi yapacaklarmış Creator olunca. Hemen abone oldum.
Ben de var ya tek gördüm. O video gördüğüm an abone oldum.
<laughs> Ay kardeşim Aryasal işte yeni video attı.
Ne videosu?
Berra mı Arya mı, kim daha ünlü?
Nasıl yani?
Evet, video geldi kardeşim. Eve gelince izlersin.
Berra mı Arya mı, kim daha ünlü mü?
Evet hadi gel kardeşim artık gidelim, eve gelince izlersin.
Tamam o zaman Soyacım, görüşürüz.
Abla nasıl gideceğiz? Gel atla buna. Ben seni götüreceğim.
Kardeşim olmaz. Bugün kaykayla gideceğiz. Ama sen istiyorsan bisikletle gidebilirsin. Ben de bisikletle gideceğim.
Abla bugün benim bisikletimi boyatabilir miyiz?
Tabii kardeşim, ben de boyatacağım. Aa! Ay kardeşim. Aryasal X D'den mesaj geldi.
Ne?
Takipçime pet, tak, pet hediye ettim.
Ay.
Eve gelince hemen izle, izle kardeşim, izle izle. Vallahi like'ları olsun ki bizim de bilet botamız olur.
Evet belki olur bir gün.
Evet belki ama creator olurlarsa maalesef. Çünkü şu an, şu anda onlar creator değil. Hadi gel, ben seni okula bırakacaktım. Ne oldu konu? Hadi gel.
Abla. Hadi ben o zaman bırakayım çantamı.
Yani. Kardeşim sana harçlık vermemi ister misin? Dondurma, dondurma satıyorlar şurada.
Olur.
Al bakalım, ben sana fazla vereyim yine de yanında dursun. Bir şey istersen al. Al bakalım, yüz T L verdim sana.
Tamam. Teşekkürler.
Rica ederim.
<gasps>
İstediğin bir şey olursa al, çekinme.
Tamam. O elli T L.
Kardeşim.
Çilek kreması. Evet abla.
Hadi gel bakalım, artık okul, okul saatim bitti.
Soyaya şapka aldım biliyor musun abla?
Oo, iyi yapmışsın kardeşim. Başka ne aldın?
Bir de demin dondurma yedim.
Aferin. Hadi gel kardeşim.
Hadi gel boyatmaya.
Nereye gitmek istersin?
Bisiklet boyatmaya. Uhu, ben bakacağım orada.
Senin bisikletini aldığımız kadın.
Oh.
Merhaba. Merhaba. Şey, siz bisiklet boyatmak için mi geldiniz? Tabii buyurun. Hemen burada boyatabilirsiniz. Ay kardeşim, bisiklet için çok güzel bir renk buldum. Acayip güzel. Ben aldım vallahi kardeşim.
Ben de aldım. Nasıl abla?
Çok güzel oldu.
Baksana. Abla. Bak.
Çok güzel olmuş kardeşim, benimkisi nasıl?
Çok tatlı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Sizi gerçekten çok seviyoruz. Hoş.
Hoşça
Çekalın.